Arkadaşlar merhaba. Yiğit benden kaç gündür bu örümcek adamları istiyordu. Ben de ona aldım. Şimdi sürpriz yapacağım sıcak soğuk yaparak. Bakalım Yiğit bulabilecek mi? Bir tanesini buraya saklayalım. Öbürünü nereye saklayalım? Nereye? Saklayalım. Buraya saklayalım. Öbürünü nereye saklayalım? Bu yastığın arkasına. Son bir tane kaldı. Bunu da tabletin altına saklayalım. Yiğit gelebilirsin. Sana sürprizim var. Bakalım bulabilecek misin? Buldun mu hemen? Ama daha sıcak soğuk yapmadan nasıl buldun? Hadi devam et. Bakalım sıcak sıcak sıcak. Hemen de buldu ya. İki taneyi buldu.
Çünkü delik vardı.
Son iki tane. Ha, delikten mi gördün?
Evet.
Hadi. Soğuk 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 soğuk. Soğuk çok soğuk. Soğuk soğuk çok soğuk çok soğuk çok soğuk. Sıcak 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 çok sıcak çok sıcak çok sıcak. Çok çok sıcak çok sıcak. Çok çok sıcak çok sıcak çok sıcak çok sıcak.
Yok. Sıcak diyorsun ama yok.
Çok sıcak. Soğuğa gidiyorsun, soğuğa, sıcağa gel.
Sıcak diyorsun ama yok.
O bütün yastıkları yere attın.
Sıcak diyorsun ama yok.
Çok sıcak dedim ama bak yastıkları niye yere attın? Atma onları yere. <laughs> Hadi yerine koy yastıkları.
Hı.
Son bir tane kaldı. Hadi bakalım bütün yastıkları yere at ya. Soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Sıcak, sıcak, sıcak. Soğuğa gidiyorsun sıcak. Soğuk, sıcak.
Sıcak neresi?
Sıcak, sıcak, çok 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 sıcak. Soğuk, ılık, ılık, ılık. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Neresi sıcak?
<laughs> Buldu hepsini.
Şimdi açacağım.
Şimdi açalım. Açmaya başladın mı Yiğit? Bir tanesini açtın mı?
Evet.
Ben de yardım edeyim mi?
Hı hı. Evet.
Bakalım nasıl açılıyormuş. Buldum. Yiğit benden daha hızlı açıyor sanki. Ha? Yiğit daha mı hızlı açıyorsun sen? Açtırdın Yiğit. Bak bunu da açtım ama çıkaramadım. Sen iki elinle çıkarır mısın içinden?
Ver bana.
Hah. Elinle al, elinle içinden al.
O zaman da yapış
Yapışıyor mu? Çıkardı Yiğit, son bir tane kaldı. Sarı, mavi, kırmızı, bir de yeşil örümcek adamımız var. Dur. Çık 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 çık. Çıktı. Üstüne kağıdı da al, yapışkan kağıdını. Heh. Tamam. Nereye atacaksın?
duvara.
At bakalım, bu tarafa at. Bu duvara.
Ah!
Yapıştı. Evet.
Dur, ayaklara yapış.
Oho, daha yukarıya yapıştı. Evet, devam et.
<laughs> Çok güzelmiş, çok eğlenceli. Bak iniyor yavaş yavaş. Vay Yiğit çok eğlenceli oldu. Bak bak örümcek adam olduğu böyle anlaşılıyor demek ki. Bunlar nasıl iniyor aşağı? Bak. <laughs> Çok güzel. Bunun duruşuna bakar mısın? Örümcek gibi durmuş.
Evet.
Bu da öyle.
Evet. Evet.
Ya bunlar nasıl yapışıyor? Ben de atmak istiyorum. Bana da versene bir tane. Şimdi ben de atacağım arkadaşlar. Uzaktan hem de bakalım nereye yapışacak. Vay en yukarıya yapıştı. Yiğit tavana da yapışıyor mu?
Yapışıyor.
At bakalım. Koltuğun üstüne çık. <laughs> At bakayım tavana. <laughs> Kaldı tavanda.
Anne.
<laughs> Alamıyor musun?
Versene.
Bir koltuktan öbür kol duvara.
Aa.
Peteğe yapıştı. <laughs> Aa üst üste yapıştı. Arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz bu örümcek adamlarla. Düşüyorlar yavaş yavaş. Aa Yiğit de örümcek adam oldu. Yiğit sana ne oldu? Yiğit bak bak maviyle sarı nasıl düş. Aha yere düşüyorlar. Biz oynamaya devam ediyoruz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.